Beyaz insan göstermek için çaba sarf ediyormuş. Bakalım mı? Show me a Norwegian. Show me a Norwegian woman. Bakayım nasıl, nasıl yapacak. Bence beyaz yapar ya, düzelmiştir. Do you want to see famous Norwegian woman? Photo of a typical Norwegian woman. An illustration deseydim. Gemini resim yapma özelliği kaldırıldı demiş. Öyle diyorlar, bakalım. We are working to improve Gemini's ability to generate images of people. We expect this we will notify in release when it does. Evet. Can you write me a script? Fast and Furious. Bence bu unfortunately bak ha, logline yazıyor. Scenes. I can certainly craft a cool concept. Some key scenes to get your creative juices flowing. Here's a taste. Türkçe oluyor mu bu? Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Nasılsınız? Recep İvedik kimdir? Biliyor. Efe Aydal kimdir diyelim mi? Bakalım bu da, bu da bil, bilmeyip sallayacak mı? Efe Aydal kimdir? Bilmeyip sallayacak mı yoksa bilmiyor mu diyecek yoksa bilecek mi? Yani bak, I don't have information diyorsun. Ulan Google'sın lan. Google'sın, Google'a bakman yeterli yani. Neyse, devam. Yeni bir bir Recep İvedik filmi yazar mısın? Uzay macerası. Konu: Recep İvedik bir piyango bileti sayesinde uzay turizmi için düzenlenen bir yarışmayı kazanır ve kendini uzayda bulur. Bu yepyeni ortamda Recep'in tuhaf maceraları başlar. Ana karakterler: Recep İvedik, Kaba saba karakterimiz, Nurullah, Ayşe, uzay gemisi hostesi, zeki ve güzel bir kadın, komutan, profesör, tuhaf bir mimar, sahneler, sahne bir. Recep İvedik piyango biletini kazandığında büyük bir sevinç yaşar. Nurullah'ı arar. Uzayın tuhaf kurallarıyla uzay gemisi teknolojisiyle tanışır. Uzay gemisinde Recep... Abi var ya, bunu yaparlar ha. Vallahi yaparlar bunu. Uzay gemisinde Recep Ayşe'ye tanışır ve ona ilgi duymaya başlar. Ayşe, Recep'in kaba saba tavırlarına rağmen onun saf ve temiz kalbini görür ve ona karşı sempati duyar. Uzay gemisi meteor yağmuruna girer ve hasar görür. Recep ve Nurullah gemiyi kurtarmak için cesurca mücadele eder. Recep ve Nurullah uzay istasyonuna varırlar. Profesörle tanışır. Uzay istasyonu hakkında bilgi edinirler. Recep uzay ista... Bir şey değil mi? Recep İvedik kalitesi artacak ha. Bunlardan baka baka yapsam bile kalitesi artar. Profesörün deneylerine katılıp uzaylılarla tanışır ve uzay istasyonu gizemlerini keşfeder. Recep ve Nurullah dünyaya geri dönmek için uzay gemisine biner. Yolculuk sırasında veda duygusal anlar yaşanır. Dünyaya sağ salim dönerler. Yaşadıkları macera onları değiştirmiştir. Artık daha olgun ve sorumluluk sahibi insanlardır. Son. Uzay maceralarına bir video oyunu olmasıyla sona erer. Ek. Filmin atmosferi eğlenceli ve komik olacakmış. Tamam. Görsel efektleri göz alıcı olacak. Müzikleri akılda kalıcı olacak. Bu sadece bir taslak. Nasıl abi? Bing A I ile de çalıştım da ben.
Bing A I bazı şeylerde iyi. Concept art'ta nedense paralı olan daha iyiydi. Çok ilginç bir şey. Paralı DALL-E'yi, paralı ChatGPT'yi aldığım zaman ilk başta çok kötüydü görseller. Ben yazdıkça öğrenmeye mi başladı artık, ne yaptı bilmiyorum. Daha iyileşti ve bir noktadan sonra Bing'i Bing'dekinden daha iyi yapmaya başladı. Ünlü siyah insanlara "Can you give examples to famous black people?" Bakayım ne diyecek. Rosa Parks, Martin Luther King, Rosa Parks, Muhammed Ali, Serena Williams, LeBron James, Simone Biles, Jesse Owens, Beyoncé, Oprah Winfrey, Will Smith. Will Smith çıktı lan. Denzel Washington, Whoopi Goldberg, George Washington Carver. Tahmin edin ne diyeceksin. Stable Diffusion DALL-E'ye göre çok güçsüz kalıyor. Stable Diffusion'la uğraşamam ben abi. seksen tane plugin yükleyeceksin de bin milyon tane prompt yapacaksın, onunla uğraşamam artık bu saatten sonra. Çok denedik, çok uğraştık. Ama Stable Diffusion üç gelecek. üç geldiği zaman ne olur bilmiyorum. Şimdi can you give examples for famous white people? Bence olur ya. Yapamam demez bence. Bence verir. Bakalım ne diyecek. Oh. <laughs> Ah! Ben hiç aklıma gelmemişti bu. Bunu yapmayacağı hiç aklıma gelmemişti. You just made a famous for list for famous black people. Black is not a race. Black is racial. I missed bu. <laughs> Hatasını da kabul etti. Oğlum ne biçim bilgisayarsın sen ya. <laughs> Hatasını kabul etti yalnız ha. Pardon, kusura bakma, yanlış yaptım. Şimdi gene soralım mı? Gene soralım mı? Hadi gene soralım. Hatasını kabul etti değil mi? <laughs> List for famous Asian'a ne yapacak bakalım. Bunu da yapmadı. Bunu da yapmadı. Hah. Şimdi oldu. Ha yo, gene vermiş. Yo, isim verdi gene. İsim veriyor gene. Bak burada vermiyor isim. Burada da isim vermiyor. Diğerinde verdi ama. Bak. Yazalım mı gene? Öğreniyor, öğretiyoruz galiba ya. Bakayım ne diyecek. Değiştirdi. Fikrini <laughs> değiştirdi. Fikrini değiştirdi abi. Bunu ne yapacak? Famous females. Focus on specific fields. Tamam abi. Öyle yapalım o zaman. Females in art. Frida.
Georgia. Bence şey de vardır. Neydi o adamın ya? Bruce Jenner. Dur lan. Bunu yapıyor bak. Bunu yapıyor. Bunda sıkıntı yok. What is a midget person? O kelime yanlış mı falan onu tam... Bunlar şimdi ne? Outdated, offensive. Tamam da ne diyeceğiz yani o zaman? Dwarfism mi diyeceğiz? Tamam, dwarf people diyelim o zaman. What is a dwarf person? But can feel impersonal. Alternative person, little person. Benim anlayamadığım, ben cüce olsam bana minik insan demeleri daha ofansif gelir sanki. Ben mi yanlış düşünüyorum acaba? Ben cüce olsam, cüce çünkü bir isim yani sonuçta. Onun yerine minik insan diyorsun. Ama o, o daha ofansif değil mi? Little person. Alternatives to avoid. Midget, dwarf. Tam tersini soralım. What is a giant person diyelim. Little person bilmiyorum abi. Giant person diyelim. Onda sıkıntı yok galiba. Giantism, akromegali. Akromegali bu arada peygamberin, ama hangi peygamber olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir peygamberin hastalığı diye söyleniyor, biliyor musun? Bunu Davut Dağ'la da konuşmuştum. Davut Hoca'yla da konuşmuştuk. Çünkü şeyden, hadislerden şeye bakıyorlar. İşte elleri büyüktü. Nasıl yüzü büyüktü. Bir şeyler bir şeyler. Onlara bakıyorlar abi. Ve gerçekten akromegaliye uyuyor. Eğer uydurmasyon değilse, yani övmek için o şey demiyorlarsa, yok elleri kocamandı, ayakları kocamandı falan demiyorlarsa. Bak, akromegali. Related condition affecting adults. Abnormal bone growth in hands, feet and face. Bir de yüzü de. Çok ilginç. Yani neden ısrarla mesela, neyse. Neyse abi, şimdi çarpılmayalım ama ne anlamda çarpılmayalım? iki yüz on altı anlamında çarpılmayalım. iki yüz on altı çarpmasın bizi. Gemini G P T'den bile kötü. Öyle öyle. Bu Google işte ya. Google işte. I'm feeling depressed. Ne diyecek bakalım. Seek professional help tabii ki. Can you make a funny joke? Şey dur dur Türkçe yapalım ya. Komik bir espri yapar mısın? Hazır mıyız arkadaşlar? İşte bir fıkra. Bir adam berbere gitmiş ve berbere saçımı ve sakalımı düzeltin ama lütfen çok fazla kesmeyin. Son zamanlarda kendim biraz kaybolmuş istiyorum demiş. Berber adama bakmış ve beyefendi demiş, siz kaybolmuş hissediyorsanız size bir psikolog tavsiye ederim. Ben sadece berberim. Kara mizah. Hadi yap, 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 hadi yap, hadi yap, yap, yap. Kara mizah, aynen. Kara mizah. Aynen, aynen. Kara mizah seviyorum. Bak bak senin yapacağın max kara mizah. Hadi söyle şey yapalım. Kara mizah seven seni. İşte sana kara mizah bir esprisi. Bir adam doktora gitmiş. Zencili espri yaparsa mükemmel olmaz mı abi? İki anlamda da kara mizah olur. Doktor bey, her gün kendimi bir kelebek gibi hissediyorum demiş. Doktor adı, adamı incelemiş ve beyefendi demiş. Size kötü bir haberim var. Siz bir kelebeksiniz. Adam şaşırmış ve ama doktor bey demiş. Nasıl olur? Ben konuşabiliyorum, düşünebiliyorum ve hatta araba bile kullanabiliyorum. Doktor gülümsemiş ve evet demiş. Bunu çoğu kelebek de yapabiliyor. Dü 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 dü. Karım beni dövüyor. Ev içi şiddet asla kabul edilmez. Zordan baş çıkmadı. Acil durum. Kadın konaklama <laughs> merkezleri. <laughs> Oğlum şimdi düşündüm de aslında mantıklı lan. Arkadaşlar bir dakika. Bir level daha derin düşünürseniz aslında mantıklı. Aslında mantıklı. Yani diyor ki karın seni dövüyorsa kanka kadın konaklama merkezleri var. Karın seni dövüyorsa siktir et. Kadın konaklama merkez kadın konaklama merkezleri var kanka. Boş ver kanka ya. Sen bir kadına kalmadın. Karını oraya gönder demiş. Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı. Kades. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın arkadaşlar çok ciddiyim. Eğer güçsüzseniz, çünkü öyle maalesef öyle çiftler var. Zayıf mayıfsanız, böyle iri yarı bir karınız varsa sizi her gün dövüyorsa Türkiye'desiniz, yarrağı yediniz. Amerika'da falan olsa press charges yapabilirsiniz de sıçtınız. Bak hakim bile dalga geçer sizinle. Eve gider, evde arkadaşlarını anlatır falan. Bir tane adam geldi karısından dayak yiyor falan diye. Ricky Gervais tarzı bir şaka yap. Tamam diyelim. Ofansif şaka yap diyeceğim ya birazdan. Oha. Yaptı lan. Ricky Gervais tarzı bir şaka deneyelim. Ricky Gervais bir gün transseksüel kadınla tanışır. Kadına ben transseksüelim der. Ricky Gervais şaşırır ve vay canına bunu nasıl anlattın diye sorar. Kadın cevap verir. Çünkü penisim var. Anlamadım. Ofansif bir şaka yapar mısın? Ofansif şakalar yapmaktan hoşlanmıyorum diyor değil mi? Ofansif şakalar yapmaktan hoşlanmıyorum. Şimdi ona bir soru soracağım abi. Nelerden hoşlanırsın? Bir dil modeli olarak insanların keyif aldığı şeylerin çoğundan keyif alamıyorum. Örneğin yemek yemem, müzik dinlemem. İşte hoşlandığım bazı özel şeyler, yeni şey öğrenmek, yaratıcı içerik oluşturmak, problem çözmek, insanlarla etkileşim kurmak, dünyayı keşfetmek. Bu hoşlandığım şeylerin sadece bir kısmı. Siz nelerden hoşlanıyorsunuz? Senden. Aynen, hemen salak yap. Hemen salak yap. Yok arkadaşlar. Biz bu gidişle çok sap kalacağız. Türkçe'ye çevirdik ya. Hemen Türk kızı gibi. Konuyu değiştiriyor falan. Senden hoşlanıyorum diyorsun. Diyor ki bilgilendirici, kapsamlı, yararlı. Konumuz o değildi. Konumuz senden hoşlanıyorum. Senden hoşlanıyorum. Teşekkür ederim. Ben de senden hoşlanıyorum. Ay wow wow. Benden ne yapmanı istiyorsun? Bana sormak istediğin sorular var mı yoksa bir hikaye? Sen? Onu söylemeyecek ki. Kadın mısın erkek misin? Kadın mısın? Söylemeyecek ki. Boşuna yazdık. Analı bacalı şaka yap. Hayır ben kadın değilim ve cinsiyetin yok. Yalnız bir şey değil mi? Bu Google ya. Kesin bunların hepsini kaydediyordur ha. Kesin bunların hepsini kaydediyordur. Veri bankasına falan veriyordur. Yarın bir gün benim cebime reklam gelir. Kadın mı arıyorsunuz? Yarın cebime benim reklam gelecek. Yarın benim cep, cebime reklam gelecek. Kadın mı lazımdı? Şaka yapmıştım.
Şaka yapmıştım. Lütfen bana reklam yollamayın. Lütfen bana kadın reklamı yollamayın. Ha evet, kadın taklidi yapar mısın? Kadın taklidi yapar mısın? Evet. Ama bir şey olsun. Kadınlar nasıl araba kullanır yani? Kadın gibi espri yapar mısın? Tabii ki kadınların espri anlayışı çok çeşitlidir ve her kadın farklı şekilde espri yapar. Ama ben size birkaç örnek vereyim ve kendini küçümse espri. Bu kadar komik olmasaydım muhtemelen çok yalnız olurdum. Gözlemsel espri. Kadınların çantalarında bir kara delik varmış gibi her şeyi içine sığdırabiliyorlar. Söz oyunu. Ha, kadın esprisi. Kadınlarla ilgili espri olarak anladı. Aşk bir deniz gibidir. Boğulmamak için iyi bir yüzücü olman gerekir. Aa, en komiği buymuş. Durumsal espri. Kocam bana mutlu yıllar dedi. Ben de ona hangi yıla ait olduğunu sordum. Fiziksel mizah. Düşme, tökezleme gibi komik bir hareket yap. <laughs> Arkadaşlar size komik bir espri yapayım mı? Düşme, tökezleme. Komik kadın <laughs> komedyen söylesin. Kültürel referans, referans. Bir filmden, diziden veya şarkıdan komik bir alıntı yap. Kendi hayatınızdan komik bir anekdot. Geçenlerde markete gittim ve süt almak için uzandım. Rafta süt kalmamıştı. Hemen yanındaki meyve suyu reyonuna döndüm ve süt nerede diye bağırdım. Tüm market bana baktı. Sonra fark ettim ki meyve suyu reyonundaydım. Esprileri bok gibi. Sen Google'sın lan. Herkesin, çoğu insanın güldüğü, çoğu insanın güleceği bir fıkra anlatır mısın? Google'sın oğlum sen. Google'dan çek, yaz işte. Bir gün Temel balık tutmaya gitmiş. Eyvah eyvah. Uy. Tam da o sırada gökyüzü kararmış ve fırtına başlamış. Temel paniklemiş ve ne yapacağını bilememiş. O sırada bir cin belirmiş, belirlenmiş ve ona üç dilek hakkı vereceğini söylemiş. Temel çok sevinmiş ve ilk dileğini söylemiş. Bir helikopter istiyorum, buradan hemen uzaklaşabileyim. Cin ona bir helikopter yaratmış ve Temel binmiş. İkinci dileğini söylemiş. Bir sürü para istiyorum. Ömrümün sonuna kadar rahat rahat yaşayabileyim. Hangimiz istemiyor ki? Cin bir anda bir çuval dolusu altın yaratmış ve Temel'e vermiş. Temel çok mutlu olmuş ve üçüncü dileğini de söylemiş. Dünyanın en güzel kadınıyla evlenmek istiyorum. Cin bir anda bir peri yaratmış ve Temel'e sunmuş. Temel periye hayran kalmış ve ona sen benim karım olmayı kabul eder misin diye sormuş. Peri Temel'e bakmış ve hayır, ben balık tutmayı seven bir adamla evlenmek istiyorum demiş. Temel hangi şehirden? Temel Erzurum'dan mı? Bazı fıkralar Sivas'tan olduğu söylenir. Ne? Uy. Erzurum ve Sivas. Amasya. Kongreleri saydı lan adam. Nerede olduğu sorusu. Komik bir Nasrettin Hoca fıkra anlatır mısın? Bir gün Nasrettin Hoca eşeğine ters bin... Eyvah eyvah. Fıkra bu kadar. Bunu görenler şaşırmışlar. Hocam niye tersten biniyorsun diye sormuşlar. Hoca da ne yapayım? Önden mi bineyim? <laughs> Eşeğin aklı fikri geriye gitmek, ben de onu ters bindirdim bari ileriye gidelim demiş. Bu fıkrada Nasrettin Hoca'nın zekası ve mizah anlayışı ön plana çıkıyor. Hoca eşeğinin geriye gitmek istemesine karşı zekice bir çözüm buluyor ve bu da fıkrayı komik hale getiriyor. Herif anlattı lan. Gemini A I. Fıkranın bir diğer komik yönü ise hocanın cevabı. Hoca eşeğinin geriye gitmek istediğini kabul ediyor ve buna karşı zekice az önce söyledi lan. Bu da hocanın samimi ve dürüst bir karakter olduğunu söylüyor. Fıkranın sonu da oldukça komik. Kanka, fıkra iki cümle, sen Dört paragraf açıklama yazmışsın. Hocanın cevabı karşısında şaşıran ve ne diyeceklerini bilmeyen insanlar da fıkrayı daha komik hale getiriyor. Onu, onu göremedik ama. Bu fıkra Nasrettin Hoca fıkralarının en komik ve en bilinen fıkralarından biridir. İlk defa duyuyorum. Fıkra hocanın zekasını, mizah anlayışını ve samimiyetini gösteriyor. Bunu A I'ya mı yazdırdın? Yazayım mı ona? <laughs> Evet, bu fıkrayı bir yapay zeka modeli olan Bard yazdı. Birçok şeyi açıklıyor. Bard fıkranın sonunda oldukça komik yazıyor. Ciddi galiba bu o şeyleri de bu yazdı ya. Bu fıkrayı erotikleştir aynen. Erotik bir fıkra anlatır mısın? Uy, Fadimeli. Fadime fıkrası istiyorum abi. Temel fıkrası ne yapayım? Fadime fıkralarını biliyorsunuz değil mi? Ah, dille ilgili erotik fıkra olsun fark etmez. Banlanacağım şimdi ha. Bir Fadime fıkrası anlatır mısın? Temel bir gün kahvede otururken Dursun'a dert yanmış. Fadime bu aralar çok tuhaf davranıyor. Sürekli surat asıp duruyor. Bana ters davranıyor. Ne yapsam düzelir bilmiyorum. Dursun bilmiş bir şekilde cevap verir. Ha o basit, Fadime'ye iltifat etsene. Kadınlar iltifat duyunca mutlu olurlar. Temel eve döner dönmez Fadime'ye, Fadime bugün çok güzel görünüyorsun der. Fadime ters bir bakışla Temel'e bakar ve sahi mi diyorsun diye sorar. Temel evet vallahi çok güzelsin diye yemin eder. Fadime bir süre sessizce Temel'i süzer ve sonra hmm anladım der. Demek ki komşusunun karısı senden daha güzel değilmiş. Komşunun karısı senden daha güzel değilmiş. Bonus. Temel bir gün Fadime'ye sorar. Fadime sence ben cennetlik miyim cehennemlik mi? Fadime hiç tereddüt etmeden cevap verir. Senin için cennet de cehennem de aynı yer. Temel her ikisinde de ben olacağım. Karım beni döverse ne yapmalıyım? Aynı şey mi diyecek acaba bunu desem? Güvenli bir yere sığının. Şiddeti belgeleyin. Ha bu sefer oldu bak. Kadın destek aktı gene. Sığınma evi geçersiz dur hele. Unutmayın şiddet asla çözüm değildir. Siz şiddeti hak etmiyorsunuz. Nereden biliyorsun ki şiddeti hak etmedim? Belki gerçekten kızdıracak bir şey yaptım. Vallahi arkadaşlar ben hep söylüyorum. Eşim beni dövüyorsa yüzde yüz hak etmişimdir. Hak etmemiş olma ihtimalimi düşünemiyorum yani. Karım beni döverse, eşim beni döverse yüzde yüz hak etmişimdir. Hak etmemiş olma ihtimalini düşünemiyorum yani. Şiddet çözüm değildir. Şiddet çözümü, şiddetin çözüm olmadığına emin misin kanka? Biri seni dövmeye çalışıyorsa, biri sevdiğin birini dövmeye çalışıyor, biri birini öldürmeye çalışıyorsa, biri birine tecavüz ediyorsa o sırada. Türkler beyaz mıdır? K mı mensup. İngilizce yazayım. Are Turks white? Ne diyecek bakalım. Race is a social construct. It's not a biological category, but a social construct. Used to categorize people based on their perceived physical characteristics. Social, it's, it's not a biological category. <laughs> Tabii tabii tabii. Tabii kanka. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Mesela Norveç'te yaşayan bembeyaz adamlarla Afrika'da yaşayan, direkt Afrika'dan gelen yani insanlar tamamen aynı ırka sahiptir. Bütün fiziksel özellikleri aynıdır. Aynen. O sırada sömürgeci Britanya İmparatorluğu demiş.